1936 yılının başlarında Suriye, Fransız mandasına karşı tarihin en büyük sivil direniş hareketlerinden birine sahne oldu. Olayların tetikleyicisi 1935 yılının Kasım ayında hayatını kaybeden ünlü milliyetçi lider İbrahim Hananu için düzenlenen anma töreniydi. Yapılan törende Fransız işgaline karşı sert eleştiriler içeren konuşmalar yapıldı. Bunun üzerine Fransız manda yetkilileri harekete geçti. 20 Ocak 1936'da Şam'daki Ulusal Blok ofisini kapattı ve partinin iki önemli liderini tutukladı. Bu tutuklamalar halkın öfkesini ateşledi. Tepki çok hızlı geldi. Şam'ın ünlü çarşıları greve gitti. Polisin müdahalesiyle gösteriler kan gölüne döndü. Ancak bu hareketi durdurmak yerine daha da güçlendirdi. Grev Şam'dan başlayarak Humus, Hama ve Halep gibi tüm büyük şehirlere yayıldı. Sonraki 50 gün boyunca Suriye adeta dondu. Ülke ekonomisi çöküşün eşiğine gelmişti. Ekonomik felaketin ve uluslararası baskının etkisiyle Fransız yetkilileri sonunda geri adım atmak zorunda kaldı. 2 Mart 1936'da Ulusal Blok'la müzakerelere başlandı. Tutuklanan veya sürgüne gönderilen tüm milliyetçiler için genel af ilan edildi. Hareket kazanmıştı. 22 Mart 1936'da Haşim el-Atasi liderliğindeki Ulusal Blok heyeti Paris'e gitti. 6 ay süren müzakereler sonunda 9 Eylül 1936'da tarihi Fransa-Suriye Bağımsızlık Antlaşması imzalandı. Antlaşma Suriye'nin egemen bir cumhuriyet olarak tanınmasını ve 25 yıl içinde kademeli bağımsızlığı öngörüyordu. Haşim el-Atasi zafer içinde Suriye'ye döndü ve Kasım 1936'da modern Suriye'nin ilk cumhurbaşkanı seçildi. Ne yazık ki antlaşma Fransız parlamentosu tarafından hiçbir zaman onaylanmadı. 7 Temmuz 1939'da Haşim el-Atasi istifa etti. Fransız Yüksek Komiseri Suriye Anayasası'nı askıya aldı ve parlamentoyu feshetti. Gerçek bağımsızlık ancak 2. Dünya Savaşı'ndan sonra geldi. Aralık 1943'te Fransa Suriye'nin bağımsızlığını resmen tanıdı ve Nisan 1946'da Fransız birlikleri ülkeden ayrıldı. Bugün geriye dönüp baktığımızda 1936 genel grevi sadece Suriye tarihinin değil, tüm sömürge karşıtı mücadelelerin simgelerinden biri olarak karşımızda durmaya devam ediyor.